Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle problemler serimizden devam ediyoruz. İşçi havuz problemleri diyoruz. Ee, işçi havuz problemlerinde birinci kuralımız bir kişi bir işi A günde yapıyorsa bir günde bir bölü A kadarını yapar. Hemen örnekte Ahmet Usta bir duvarı üç günde yapabiliyor. Buna göre Ahmet Usta iki günde duvarın kaçta kaçını yapar? Bir günde bir bölü üçünü yapar o zaman. iki günde de bunu iki ile çarparım. iki bölü üçünü yapar bu duvarın diyoruz. İkinci kural, bir kişi bir A kişisi X zamanda B kişisi Y zamanda yapabiliyorsa bir işi ikisi birlikte bir saatte bu işin bir bölü X artı bir bölü Y'sini yapar. Yani paydalarda eşitlediğimiz zaman X artı Y bölü X çarpı Y olarak buradan buluruz. Hemen örnekte bir işin tamamını Ahmet yedi saatte yapabiliyor. Aynı işi Ali ise sekiz saatte yapabiliyor. İkisi birlikte bir saatte bu işin ne kadarını yaparlar? Ahmet neyin bir saatte bir bölü yedisini yapar. Ali de bir saatte bir bölü sekizini yapar. E buradan şunu yedi ile bunu da sekiz ile paydalarını eşitliyorum. sekiz artı yediden on beş bölü yedi kere sekiz elli altı olarak bu şekilde buluyoruz. Bir saatte bu kadarını yapar yani. Kural üç. A, A musluğu boş bir havuzu iki saatte dolduruyor. B musluğu boş bir dolu bir havuzu Y saatte boşaltıyor. İkisi birlikte açılınca bir saatte e, bakın bir bölü x kadar dolar, bir bölü y kadar da boşalır. Yani bunu buradan çıkardığımız zaman toplam dolum seviyesini buluyoruz. E, tüm hacimde V ise bunu V'ye bir saatte ne kadar dolduğunu bölersek kaç saatte dolduğunu bize verecektir. Şimdi örnekte hemen güzel bir sorumuz. A musluğu birinci havuzu bir sekiz saatte, B musluğu birinci havuzu on iki saatte boşaltıyor. Şimdi ikinci havuz ise birinci havuzun yarısı kadar hacime sahiptir. İkinci havuzun dol, ikinci havuz dolduğunda birinci havuzda ne kadar su olur? Şimdi bakın. Burayı B yani ikinci musluk dolduruyor. Şurada yazmamışlar ama bura iki, şura bir olsun. Birinci musluk. Şimdi bu bunu on iki saatte boşaltıyorsa, bu da bunun hacminin yarısıysa ikinci havuz. Burayı o zaman ikinci musluk altı saatte doldurur. E altı saatte dolarsa bana diyor ki altı saat sonra birinci havuzda ne kadar su vardır? E birinci musluk sekiz saatte dolduruyorsa bir saatte bir bölü sekizini doldurur. E bu da bir bölü on iki saatte boşaltıyorsa bir saatte bir bölü on iki kadar boşaltır. Hemen payda eşitliyorum. Bunu üç ile bunu da iki ile. E buradan ne gelir? bir bölü yirmi dört. Yani bir saatte şu havuzu iki musluk açıkken bir bölü yirmi dördü doluyor. E altı saatte bura doluyorsa altı saat sonra burada altı çarpı bir bölü yirmi dörtten bir bölü dört olarak bulunur.
Diğer bir örnek, Ömer bir işin bir bölü dördünü sekiz saatte. Hemen yazıyoruz. bir bölü dördünü sekiz saatte Ömer. Emre ise aynı işin bir bölü ikisini on altı saatte. Şimdi bakın bir bölü dördü çeyreğe, bu da yarısı. E bu o zaman bir bölü ikisini de on altı saatte yapıyorsa bunların ikisi özdeş çalışıyor. Aynı e, şekilde çalışıyor. Yani aynı bir işi aynı e, oranda yapıyorlar. Aynı sürede. Buna göre bu işin yarısını ikisi birlikte kaç dakikada yapar? Şimdi bir bölü ikisini altıda yapıyorsa e, bir tanesi e, yarısı yarısını yapmalar için ikisi de çeyrek çeyrek yapacak. Yani bir bölü dört, bir bölü dört yapacak. E bir bölü ikisini altı, on altıda yapıyorsa bir bölü dördünü sekiz saat sonra ikisi de bir bölü dördünü yaparak toplamda işin bir bölü ikisini yapmış olurlar. E sekiz saat, sekiz saatte altmış ile çarpınca dört yüz seksen dakika olarak buradan bulunur. Diğer bir örnek, bir işi Ayşe on günde, Tarık on beş günde yapıyor. Ayşe üç gün, Tarık üç gün çalışırsa kalan işi birlikte kaç günde bitirirler? Şimdi Ayşe bir günde bir bölü onunu yapar. Tarık bir günde bir bölü on beşini yapar. Şimdi Ayşe üç günde üç ile çarparım bunu, üç bölü onunu yapar. Tarık da üç günde bunu da üç ile çarparım. üç bölü on beşini yapar. Şimdi bunlar bu kadar çalışmış. Ben bunları toplarım. Şu ne? bir bölü beş değil mi? Şuraya getirdim. bir bölü beş toplayacağım. Bunu iki ile hemen paydayı eşitliyorum. Ne yapar? beş bölü on yapar. Yani bunlar yarısını yapmış. Geriye kalan yarısını kaç günde bitirir diyor. Şimdi Ayşe bir günde bir bölü onunu yapıyor. Tarık da bir günde bir bölü on beşini yapıyor. Ve bunların paydasını eşitlerim. Şunu üç ile çarparım. Şunu da iki ile çarparım. Ne yapar? üç, iki daha beş bölü otuz. beş bölü otuz birlikte bunlar bir günde beş bölü otuzunu yapıyorlarmış. E zaten beş bölü onu bitmişti yani. Bu da neye gelir? on beş bölü otuza denk gelir. on beş bölü otuzu bitmiş. E bir günde de beş bölü otuzunu yapıyorlarsa geriye zaten on beş bölü otuzu kalmıştır bu işin, yani yarısı. Bunu da üç günde yaparlar birlikte. Diğer örnekte bir havuzu A musluğu on iki saatte doldurmakta. Musluğun kapasitesi üç kat artırılırsa havuzun yarısı kaç dakikada dolar? Şimdi üç kat artırılırsa ters orantı, bakın on iki saatteki dolan havuz üçe bölerim dört saatte dolar. Ama benden yarısı sorulduğu için iki saatte dolar. iki saatte yüz yirmi dakika, aman altmış, yüz yirmi olacak şura. yüz yirmi dakika olarak bulunur.
Hemen diğer bir örnek. iki bölü onu dolu olan bir havuzu bir musluk dokuz saat açık kalarak yarısına tamamlıyor. Yani yarısını dolduruyor. Bu musluktan iki tanesi boş havuzu ne kadar da doldurur? Şimdi iki bölü ondan dokuz saat sonra bir musluk bir ile bir musluğa K da diyebiliriz. Ee, yarısına yap, yarısı dolu, yarısını dolduruyormuş. Buradan beş bölü on yapar. O zaman üç bölü onunu bir musluk dokuz saatte dolduruyormuş. E bir bölü onunu o zaman bir musluk üç saatte doldurur. Benden iki musluk boş havuzu ne kadar da doldurur diyor. E iki musluksa biri beş bölü onunu doldursun. Biri de beş bölü onunu doldursun. E, biri de bir bölü onunu üç saatte dolduruyorsa beş kere üçten on beş. Bu da on beş. İkisi de on beşer saat açık kalırsa on beş saat sonra tüm havuzu doldururlar. Çıkmış sorulardan devam edelim. Makinayla sekiz dakikada yapılan bir iş elle yirmi dört dakikada yapılmaktadır. O zaman bakın sekiz ise e, elle yirmi dört dakika sürüyorsa üç katına çıkıyor. Şimdi bir işçi bir işçi bu işi yapmaya yapmaya önce makinayla başlıyor. altı dakika çalışırsa e, sekiz yani işin hepsinden altı bölü sekizini yapar. O zaman iki bölü sekizi kalır. E, daha sonra elle devam edecektir. Makine olsaydı iki dakika sürecekti. Elde bunun üç katıysa bunu iki hemen üç ile çarparım. altı dakika sonra e, elle yani altı dakika çalıştıktan sonra bu işi bitirir. Bir işi beş kadın işçi yirmi günde, beş erkek işçi otuz günde bitiriyor. Buna göre iki kadın ve iki erkek işçi. Bakın şimdi. beş kadın yirmi günde bitirirse hemen bir kadın, bak ters orantı var, yüz günde bitirir. Bir tek başına işi. beş erkek otuz günde bitirirse bir erkek yüz elli günde bitirir. Ters orantı. Ondan sonra iki kadın o zaman bir kadın yüz ise iki kadın elli. elli günde iki erkek yüz ellinin yarısı yani yetmiş beş günde bitirir. E, ikisi birlikte ise hemen bir gündeki e, yaptıkları işi bulalım. Hemen şunu üç ile çarparım. Şunu da iki ile çarparım. beş bölü yüz elli bulurum. Bir günde iki kadın ve iki erkek işçi e, e, işin beş bölü yüz ellisini yaparmış. Yani beş bölü bir günde bu kadar yapıyorsa x günde yüz elli bölü yüz elli olması için X buradan hemen otuz olarak bulunur. iki bin on bir Y G S sorusu. iki bin on yedi Y G S sorusuyla devam edelim. Bir çiçekçide çalışan Aslı ve Banu bir gül bir papatya demetinin hazırlama süreleri tabloda verilmiş. Evet. Buna göre çiçekçide tüm siparişlerin hazırlanması kaç dakika sürer? Şimdi bu çiçekçi kırk gül ve elli beş papatya demetinden oluşan bir sipariş almış. Aslı gülleri, Banu ise papatyaları hazırlayıp sipariş sayısına ilk ulaşan kişi vakit kaybetmeden arkadaşına yardım ediyor. Şimdi Aslı gülleri hazırlamış. Bakalım Aslı'nın gül hazırlama süresi iki dakikaymış. E, Banu'nun papatya hazırlama süresi de dört dakikaymış. Şimdi o zaman seksen gülü Aslı bir tanesini ikiden, e, kırk gülü seksen dakikada hazırlar. seksen dakika sonra kırk gül biter. Şimdi bu bitirdi. elli beş papatyadan kırk tanesini dörtten toplam iki yüz yirmi dakika sürer Banu'nun işi. Ama Banu seksen dakika sonra da yanına Aslı yardıma gelecek. Çünkü gülleri bitirecek. Aslı daha hızlı bitirdi. Yani seksen dakikada Banu tek çalışıyor. Şimdi bir tanesini dörtte yapıyorsa seksen dakikada yirmi tanesini yapar şu elli beş tanenin. otuz beş tane kalır. Şimdi seksen dakika bir geçti. Şunları unutun. otuz beş tane kaldı. Ee, papatya. Daha sonra beraber çalışmaya başladılar. Aslı üç dakikada bir tane, Banu dört dakikada bir tane yapıyor. Hemen en küçük ortak kat on iki dakikada. O zaman Aslı dört tane yapar. Bir tanesini üçte yapıyordu ya. on iki dakikada. Banu ise dört dakikada bir tane yapıyordu. O zaman on iki tane, on iki dakikada üç tane yapar. Yani toplamda on iki dakikada ikisi birlikte yedi tane yapıyorlar. E benim otuz beş tane ihtiyacım var. O zaman bu bunun kaç katı? beş katı. Hemen buraya beş katı altmış dakika. E başta da seksen geçmişti. Topladığım zaman yüz kırk olarak C şıkkı olarak bulurum. iki bin üç Ö S S sorusu. Ali ile Burak birlikte çalışarak on saatte bitirebilecekleri bir işi yapmaya başlıyorlar. İkisi birlikte dört saat çalıştıktan sonra Ali'yi çalıştıktan sonra Ali işi bırakıyor. Geriye kalan işi Burak dokuz saatte bitirebildiğine göre bu işin tümünü Ali tek başına kaç saatte bitirir? Şimdi bir Ali'ye Ali'nin bitirme süresi x diyelim. Buraya hemen y diyelim. Şimdi bir bölü x artı bir bölü y birlikte bir bölü onunu yapar. Bakın on saatte yapıyorlarmış. Şimdi ikisi birlikte dört saat çalışırsa altı bölü onu kalır işin. altı bölü onunu Burak e, dokuz saatte yapıyorsa Burak e, bir bölü onunu bakın bir buçuk saatte yapar. Çünkü altıya böldü, bunu da altıya böldüm. O zaman on bölü onunu on beş saatte yapar. Hemen Burak o zaman e, şurada y'nin on beş olduğunu bulurum. E, y on beş ise şunu karşıya attım. bir bölü x eşittir bir bölü on eksi bir bölü on beş. Bakın şurayı üç ile çarptım. Burayı da iki ile çarptım. Ne yaptı? bir bölü otuz eşittir bir bölü x. E, x'in hemen otuz olduğunu buradan çok rahat şekilde buldum. iki bin dört Ö S S sorusu. Ahmet ve Barış birlikte bir işi altı saatte bitiriyor. Barış aynı işi tek başına Ahmet'in tek başına bitirebileceğinden beş saat erken bitiriyor. Buna göre Barış bu işi tek başına kaç saatte bitirir? Şimdi Ahmet'le Barış. Ahmet, bakın hemen Ahmet nedir? Ee, X diyeyim. O zaman Barış bak bunun tek başına bitirebileceği süreden beş saat erken bitiriyor. Barış x eksi beşte bitirir. Tamam. E bunlar ikisi birlikte bir bölü altı saatte bitiriyorlarsa şöyle yazarım hemen. Yukarıda denk kural vermiştim. bir bölü x artı bir saatte yaptıkları iş bir bölü x eksi beş eşittir bir bölü altı. Hemen e, payda eşitlerim x eksi beş ile çarptım. Şurayı da x ile çarptım. Ne geldi yukarıdan? iki x eksi beş eşittir x kare eksi beş x eşittir bir bölü altı. Bakın hemen içler dışlar. Şuradan ne gelir? on iki x eksi otuz eşittir x kare eksi beş x. Bakın hemen şunu şuraya attım. Bunu da attım. Ne geldi? Şuraya yazayım tekrar. X kare eksi, eksi beş x'i yanına on iki x attım. Ne yaptı? Eksi on yedi x ek artı otuz. Hemen denklemimin köklerini buluyorum. iki x'e x. Bakıyorum toplamları eksi on yedi çarpımları otuz sa eksi beşe eksi ikiye eksi on beş. Bakın toplamları eksi on yedi çarpımları otuz. Buradan iki gelir. Buradan on beş gelir. X yerine ya iki ya da on beş yazacağım ve Barış'ın tek başına e, kaç saatte bitireceğini bulacağım. iki yazarsam eksi üç olur. Şıklarda yok. on beş yazarsam beş çıktı. on olarak A şıkkı olarak buradan bulurum. bin dokuz yüz doksan altı Ö S S sorusu. Ali bir işin bir bölü üçünü yaptıktan sonra aynı hızla altı gün çalışarak bir bölü dördünü yapmıştır. Buna göre Ali işin tamamını bu çalışma hızıyla kaç günde yapar? Şimdi bir bölü üçünü yaparsa E, kalanın da altı gün çalışarak e, kalan işin bir bölü dördünü yapmıştır. Yani bir bölü üçünü yaptıysa geriye iki bölü üçü kalmıştır işin, toplam işin. E, bunun da bir bölü dördünü Ali, bak iki bölü üçün bir bölü dördünü iki bölü on ikisini yani altı saatte yapmış bu Ali. O zaman on iki bölü on ikisini de altı ile bunu çarparım. otuz altı saatte yapar diyoruz. doksan yedi Ö S S sorusu son sorumuz. Bir usta üç günde iki çift ayakkabı, bir kalfa beş günde iki çift ayakkabı yapmaktaymış. Hemen yazıyorum. Usta, kalfa. Şimdi iki gün, üç günde, beş günde. Şimdi bu günleri bir eşitleyeyim ben. Hemen on beşte eşitleyeyim. on beş günde o zaman bakın üçte iki ise beş katı on çift ayakkabı yapar. E, bu beş günde iki yapıyorsa on beşte üç katı altı yapar. Şimdi on beş günde o zaman usta on çift yapar. Kalfa altı çift yapar. Şura kaçtı? on beş. kırk sekiz çift ayakkabı. E on beş günde on sekiz yapıyor, on altı yapıyorsa buranın kırk sekiz olması için bu bunun üç katı. Bakın bunun da üç katı kırk beş olacak. Değişik kırk beş günde yapar. Böylelikle bitirmiş oluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenirseniz sevinirim.